Herkese merhaba. Şu an yeni YouTube kanalımı açtım. T R X on diye. Benim gerçek adım Hamza Topaloğlu. Bu videoda, e, bu videoda diyorum, bu kanalda e, videolar çekeceğim. E, videolar çekeceğim her zaman. Evet ama her zaman olmayabilir. E, babam ve annem izin vermeyebilir. O yüzden her gün video atmıyorum. E, size de e, göstereceğim e, kimlere abone olduğumu. Bak onlar da dur, oluyor mu video? Evet oluyor. Ben dur YouTube'a gireyim. Şöyle abone olduklarımı söyleyeceğim. Benim abone olduklarım Papi Oyunda, Bersu Coşkun, Berk Coşkun, Oyun Fatihi, Mendebur Lemur, e, sonra babamın kanalı, bir de e, yine bir tane yabancı bir kanal. Çünkü biz Fransa'da doğduk. E, sonra Süheyla Topaloğlu, Musa Yüksel Official'a aboneyim bir de. Onlardan buraya e, onlara selamın, selam gönderiyorum. Sizi seviyorum.